Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kremalı mantarlı tavuk tarifi vereceğim. Bu yemek çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle sebzeleri doğruyorum. Yeşil biber ve kırmızı biber kullandım. Şöyle çekirdeklerini çıkarttım ve jülyen şekilde doğruyorum. Çok küçük küçük doğramayalım, böyle pişerken kaybolup gitmesin. Kırmızı biber çok güzel oluyor. Ben de derin dondurucuma kaldırıyorum yazdan. Böyle ihtiyacım olduğu zaman küçük parçalar halinde çıkarıp kullanıyorum. Biberleri de aynı şekilde doğruyorum. Evet, biberleri doğradım. Tavukları doğrayacağım. Böyle iki parça tavuk göğsü kullanacağım. Yine bunları da çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Mantar kullanacağım. Böyle bir paket mantar kullanacağım. İsterseniz mantarı soyabilirsiniz. Hiç yıkamadan böyle bıçakla soyun. Kabukları çıkıyor. Ben hiç uğraşmayacağım. Yıkayacağım. Çok bekletmeden pişireceğim. Çok bekletirseniz mantar kararıyor. O yüzden mantarı en sona bıraktım. Bakın şöyle yıkadım. Hemen hızlı bir şekilde doğrayıp pişirmeye geçeceğim. Yine mantarı da çok küçük küçük doğramıyorum. Biraz daha böyle iri şekilde, zaten piştiği zaman da küçülüyorlar. Bu yemeği isterseniz mantar koymadan da yapabilirsiniz sebzeli şekilde. Hemen siz izlerken ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim yemeğimize. Mantarları iri olacak şekilde doğrayalım. Siz tavukları pişirirken de doğrayabilirsiniz. Ben burada video çekiyorum diye hepsini bir arada göstermek istedim. Mantarı çok fazla bekletmeyelim. Bir de suyun altında çok tutmayalım. Çünkü suyu çok çok çekiyor ve çok aşırı derecede sulanıyor yemeğiniz. Böyle doğradım hepsini. Pişirelim artık. Pişireceğim tencereyi önceden açtım, iyice ısındı. Ve içerisine şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yağ ısındıktan sonra tavukları ekleyeceğim. Mutlaka yağı tencereyi güzelce ısıtalım. Tavukları ekliyorum. Yüksek ateşte hızlı bir şekilde karıştırarak pişireceğim. Tavukların suyunu fazla bıraktırmamaya çalışacağım. Yüksek ateşte pişirirseniz tavuklar suyunu bırakmaz ve daha yumuşak lezzeti içinde kalır.
Böyle 5 dakika kadar pişiriyorum. Şimdi şöyle tencerenin ortasına biberleri ekledim. Biberleri de pişireceğiz. Her eklediğim malzemeden sonra biraz daha pişireceğim için tavukları önceden bir 5 dakika kadar pişirmeniz yeterli. Tencerenin kapağını kapatacağım. Biraz da biberlerin yumuşaması için bekleyeceğiz. Bir 3-4 dakikada böyle biberlerle birlikte pişirdim. Mantarları ekliyorum. Mantarlar çok gibi gelebilir ama piştiği zaman zaten çok azaldığı için bayağı bir azalacak bu. Şimdi şöyle biraz karıştırıp tencerenin kapağını kapatacağım. Biraz piştikten sonra tekrar karıştıracağız. Bir bakalım yemeğimize. Evet, biraz sulandı. Zaten içerisinde mantar vardı. Mantar sulanıyor. Ara ara karıştıralım. Yemeğe hiç su eklemiyoruz. Zaten tavuğun suyu, sebzelerin suyu yeterli geliyor. Şimdi krema ekliyorum. Bir paket kullandım. 200 milim. Ama isterseniz bunu yarıya düşürebilirsiniz. Hani daha hafif olsun derseniz. Yarısını krema, yarısını süt kullanabilirsiniz. Böyle alternatifler kullanabilirsiniz. Ben bir paketi koydum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Kremayı ekledikten sonra 1-2 dakika daha pişirdim ve baharatlarını ekleyeceğiz. Güzelce karıştıralım. Kremayı biraz çektikten sonra ekledim baharatları da. Baharatları ekleme vakti geldi.
Burada bir tatlı kaşığı köri var. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Karabiberi daha az ekledim. Hemen malzemeleri ekledikten sonra iyice karıştıralım. Köri tavuklara çok yakışıyor. O yüzden ben tavuk yemeklerinde hep köri kullanıyorum. Evet, yemeğimiz güzelce şimdi şöyle bir dakika daha pişsin ve artık alacağım. Bir de maydanoz ekleyeceğim aslında. Unuttum onu. Maydanozu da ince ince doğradım. İndirmeye yakın ekleyelim. Çok fazla içerisinde pişmesin. Hemen doğradığım maydanozları da ekliyorum. Karıştıralım ve servis tabağına alalım. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.